Ve gidiyoruz.
Zıplayı çekeceğiz.
Ver çekirge, zıplayıver çekirge, zıplayıver çekirge.
Hmm. Arkadaşlar ablam beni beklemiyor ve ne konuş.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Betül'le birlikte Roblox'ta kafalardan kaçış oynuyoruz.
İnşallah ben ölmem.
Yok, kafa duvarın üzerine çıkmış. Nasıl, nasıl becerdiyse artık maşallah kafaya.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar fırladık gittik. Ben şöyle gideyim de oradaki kafaya <laughs> ölmeyeyim.
Ya.
Arkadaşlar ee...
Ama tek boyutta beni bekliyor. Hı?
hayır. Bu arada bilerek öldü.
Evet.
Arkadaşlar size bir şey göstermem lazım.
Ya.
Bakın. Ee, arkadaşlar şurada kafa var. Bekleyin arkadaşlar, göstereceğim size. Ben size onu göstereceğim. Buradan gidiyoruz doğru. Arkadaşlar bakın, bakın şurada. En tepede. O kafama atlamasın. Ay kafa kafa. Ay arkadaşlar kafama atlamasın dedim ama kafama kafaları gördüm.
Harbiden kafa. Nasıl?
Fakir kafa kafa. <laughs> Arkadaşlar bu kafaların üstüne çıkınca bir şey etmiyorlar.
Yok. Beni beklemiyor. Hı.
Ya ben ben neredeyim, sen neredesin? Sen beni geçtin ya. Hadi o çocuk burada onları oyalarken ben geçeyim dedim ama beni kovalamaya devam ediyorlar. Of, bu kafa ne? Arkadaşlar ben şöyle ben İnşallah kafa beyinli değildir ha.
Kız kız kız. Kız alan benim sesinde. Beni bekle.
Kafanın arkadaşlar bu kafaların içinde beyin yokmuş, onu öğrendim.
Abla beni bekle.
<laughs>
Çok yakınım.
Tamam o zaman. Gelemeyeceksin ki, boşuna bekliyorum ben.
Ya delisin.
Arkadaşlar böyle parkur mu olabilir? Merdiven değil parkur olabilir mi? Merdiven değil merdiven.
Abla terdim dur.
Ben böyle oynayacağım. Bir. Ay, herkes buradan zıpladığını gördüm. Arkadaşlar göstereceğim diye öldüm. Hadi size göstereceğim diye öldüm ya. Ay. Bakın burada arkadaşlar kafa başı. Hadi Betül.
Dünyadan sonra.
Hadi.
Dans yaparak.
Uy, ben girdim.
Uy.
Sen girdin mi?
Dur beni bekle.
Evet tamam. Arkadaşlar iki yüz yirmi param var ama hiçbir şey almayacağım. Harcamak istemiyorum.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, Betül'ün dediği çok doğru arkadaşlar. Sizin için bu kadar video çekiyoruz.
Like atmayı unutmazsanız biz tekrar video çekmeyiz.
Ya nereden çıktı? Arkadaşlar biz bu videoları sizin için çekiyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Evet, hem de çok.
Ama izleyin, unutmayın. İzlemeyi unutmayın.
Arkadaşlar like atın, abone olun ve en önemlisi videoları en sonuna kadar izleyin.
Evet, çok güzel videolar.
Arkadaşlar şu an en önde ben varım.
Ya! Beni bekle.
Benim arkamda Jorjirko altı yüz elli diye biri var. Onun arkasında Kudis üç yüz seksen diye biri var. Onun arkasında da Betül var. Evet arkadaşlar ben gidiyorum yani, başım tutturmuş.
Geliyorum.
Arkadaşlar şuradan böyle zıplayıver çekirge yapıyoruz. Ve gidiyoruz.
Zıplayın çekecek.
Ver çekirge. Zıplayıver çekirge.
Hmm. Arkadaşlar ablam beni beklemiyor ve ne polis.
Zıplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Şimdi arkadaşlar Betül'e bir dans edeceğim. Bakayım Betül'ler gelene kadar ama. Arkadaşlar şuradan Betül'e bir dans edelim.
Sakın sopa dansı yok.
<laughs> Ya arkadaşlar şöyle bir dans buldum. Sizce güzel mi? Neredesin Betül? Az kalmış. Değil mi? Az kaldı.
Evet.
Emin misin az kaldı mı?
Hmm.
Arkadaşlar az kalmış <laughs> diyor ama inşallah az kalmıştır. Bekle Betül, aynı anda gireceğiz.
on iki.
Hadi gir.
Vay!
Vay.
Arkadaşlar.
Betül neredesin sen gel. Aa, yeri çakıldı Betül ya.
Çünkü sen biliyorsun. Hadi gel.
Eh, ya Betül beni sevmiyor musun ya?
Seviyorum.
Ama bakmayacağım. <laughs> Tamam arkadaşlar pro modumu açıyorum. Betül sanırım pro modunu e, yüzyıllar önceden açmış, o yüzden beni geçti.
Beni bekle ne olur ne olur.
Bu değil misin sen? Arkadaşlar burada kaslı odamı size göstereceğim. Arkadaşlar baksanıza burada kal. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel kuçum gel. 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 Gel kucuğum. Gel.
Öyleysen de anam.
Ah! Arkadaşlar ne oldu orada ya, fark etmedim. Ya ama arkadaşlar bana ne? Bana ne? Ben onun orada olduğunu nereden bileyim? Değil mi arkadaşlar? Hile.
Evet çok iyi.
Arkadaşlar o oraya nasıl bildi? Peki ben şuradan geçeyim. Arkadaşlar artık bu kafaları küçümsemeyeceğim.
Çok uzun. Hadi renkli olan şeyden bekliyorum. Renkli olan.
Sen renkli olana geçtin mi?
Evet.
Ya şaka yapıyorsun. Arkadaşlar genelde bu oyunda Betül hep ben geçerdim ama ne olduysa bu sefer o beni geçiyor. Öldün mü?
Ölmedim.
Eminsin değil mi? Ölmüş arkadaşlar.
Ölmedim. Hayır. Ölmedim.
Arkadaşlar biri benim önüme geçmiş. Ahmet Modam diye biri. Dibi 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 dibi. Aa öldüm. Arkadaşlar ilk defa burada öldüm ben. Burayı evliyse tekte geçiyorum genelde.
Sen oraya mı geçti? Ya beni bekle. Ben seni bekledim ama.
Ama videoyu çeken benim. <laughs> Zaten portal varmış.
Ama beni bekle. Bekle bekle bekle.
<laughs> Paramı alayım da.
Kız
Arkadaşlar ben bir keresinde parayı almadan paranın üstünden zıplayarak geçtim ve portala girdim. Sonra parayı almak istedim ama portaldan girmiştim.
arkadaşlar ne bu?
Geri geri geliyorum hadi. Kıyamadım. Arkadaşlar sonucu böyle oluyor. Kıyamıyorsunuz işte. Evet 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 evet. Evet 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 evet. Neredesin sen? Ha?
Nereden koy?
Hadi koş. Bak buradan zıplayıver çekirge gibi geçeceğim. Zıplayıver. Öldüm ya.
Ben de.
Keşke geri geri gitmeseymişim arkadaşlar.
İplerle sevgide, İplerle sevgide, İplerle.
Ee, zıplayıver çekirge zıpla. Zıplayıver çekirge hoplayıver.
Geçti.
Parayı, paranı al. Bekle Betül bak beraber gireceğiz yoksa.
On üç param var.
Hadi gir. Benim yüz kırk.
Dedim.
Senden çok oynuyorum bu oyunu. Arkadaşlar Betül'ün otuz T L'si var, benim yüz kırk.
Beni bekle.
Betül yere çakıldı.
Ne?
Ben kaçar.
Dur ben muz kabuğu alıyorum hadi.
Hıt.
On beş.
Arkadaşlar kafanın üzerinden ne kadar güzel atladım değil mi? Aynı bir hokkabaz. Benim kadar iyi bir hokkabaz yok ya.
Beni o kadar yok. Bay bay. İplerle sevgide, İplerle sevgide. Ay bir şey
Arkadaşlar şöyle yapayım da daha kolay oynayayım. Hemen göz bakışını aldım.
bir şey.
Arkadaşlar bakın burada troll yemem istemiyorum. Arkadaşlar troll göstermek için yaptım bu arada. Yoksa ben burada ölmüyorum. Arkadaşlar zormuş, <laughs> bilmiyorum hangi nereden gideceğimi şaşırdım. Arkadaşlar bir kere ben bu oyunu bitirdim.
İplerle sevgide, İplerle.
Ee, aslında bitirdim değil de on bölümünde yaptım ama daha fazla bölüm gelmiş. Bunu öğrenmişim. Evet. Ha. Ay troll yedim. Arkadaşlar troll yedim ya. Troll.
Ah, ikimiz de aynı yerdeyiz.
Hmm.
Bak, arkanda.
Bakın buradan çıkıyoruz. Buradan gidiyoruz. Buradan aşağı iniyoruz.
Sus. <laughs> Hasta sus.
Sen de o. Hadi devam edelim arkadaşlar. Ay yanlış yöne gittim ya. <laughs> Betül de beni takip etti arkadaşlar.
Arkadaşlar ne kadar da şeyim.
Nasıl?
Ne? Arkadaşlar Betül bana noob dedi.
Hayır kendime.
Arkadaşlar Betül mü noob ben mi?
Geliyorum merak etme. Arkadaşlar ben hızlıca gelmek istiyorum.
Arkadaşlar e, oyunda kaç... Ar arkadaşlar oyunda tamı tamına e, şey üç kişi var. Benim, en öndeki benim. Hemen arkamda Betül var. En arkamızda da şey. Ay bir Betül gir. Gir. Neyse ya girdin girdin.
Girdim girdim.
Sen gir. Ama burada değilsin. Ne geldin geldin merak etme.
Bekle.
Arkadaşlar buraya bu kız nasıl geldi? Arkadaşlar hiç e, bu oyunu oynarken burada kızı gördünüz mü yani?
Hayır.
<laughs>
Hı. Hı.
Arkadaşlar ben bu canlı bölümü çok seviyorum ve hoşuma gidiyor çünkü e, Betül burada benden daha iyi olamaz. Ve e, burada en sevdiğim şey e, kafaların erkek değil kız olması. <laughs> Her bölümde erkek oluyorlar. Arkadaşlar şuradan inşallah karıştırmam yerine. Buradan dönüyorduk. Sonra buradan.
Buradan.
Evet şuradan şöyle.
Ben erkek yine tam. Buradan.
Arkadaşlar burada gizli bir şey var. Betül Betül'ü kandıracağım. Buraya alacak ama. Betül hadi gel ben bitirdim.
Az kaldı dur. Şu merdivenden tırmalıyım.
Ha gördüm seni. Hadi gel. Selamünaleyküm. Betül bak şurada para var. Sen onu aldın mı?
Aa! Aa, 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 aa!
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü Betül'ün nasıl yere serildi. Ama alamadım Betül. Betül sende hata oldu, alamadın.
Hayır.
Ya kanmadı arkadaşlar bu sefer. Ama neyse. Arkadaşlar ben şöyle yapayım da daha rahat oynayayım. Na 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 na.
Ben sana dostum.
Abi oyunda daha çok kişi oynuyor. Arkadaşlar nasıl şey yaptım ama. Hayır. Evet. Ay. Arkadaşlar şu an e, kafalardan kaçış, kafa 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 kafa. Ben beklemem.
Acaba, acaba buradan mı gidiyor?
Hayır. Bek bekle Betül bekle. Sen burada bekle, ben seni çağıracağım, tamam mı?
Hı.
Sen burada bekle, gözünü kapa.
O zaman
Gözünü kapa, tamam mı?
tamam.
Kapattın. Arkadaşlar bakın şimdi Betül'ü kandıracağım.
Bir ona kadar sayıyorum, tamam.
Hayır sayma sayma.
Sayacağım.
Tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on.
Tamam doğru tarafı buldum. Gel bak bu taraf. Gel. Sende bir hata oldu. Çık tekrar gir.
Hayır.
Ya arkadaşlar bunu da yemedi ya. Öldüremedim. Araya bu kız ölmüyor ya. Ölmüyor. Bir kere kandırdım, ikinciye de kanmıyor ya. Kanmıyor, kanmıyor. Kanmıyor. Neyse. Hadi gel. Aa. Betül, o kadar sen noob muydun?
Ne?
Hadi ben de öldüm, gel beraber gidelim. Yani Betül'ün rızası için hadi beraber gidelim dedim. Ama o beni bıraktı gitti. Böyle bir kardeş olabilir mi? Söyleyin bana.
Geçtim.
Bekle ama.
Tamam.
Portallar.
Abi şimdi altıncıyız. Altıncı sıraya bir.
Arkadaşlar e, şu an birinci sırada ben varım. En iyi oynayan benim yani. Ha. Hayır benim ha yüz altmış liram var.
Beni bekle.
Arkadaşlar şimdi.
Beni bekle.
Bakın şimdi ne yapacağım? Biri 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 biri.
Beni bekle, tamam mı?
Arkadaşlar şimdi hemen oynamaya başlıyoruz.
Ab Arkadaşlar ablam karanlıktan korkuyor.
Ya nereden çıktı? Ondan sen korkuyorsun.
Hayır. Nasılsın?
Arkadaşlar karanlık bir mağarada önümüze bakmış bir yol. Kafalara yakalanmadan yolumuza devam etmiyoruz. Yo. Ya arkadaşlar orada kalıyor. Ben nasıl geçeceğim? Arkadaşlar ben en iyisi göz bakışını alayım. Çünkü göz bakışı almayınca hiçbir şey olmuyor. Hadi. Betül bak bu bölüm burası çok iyi. Arkadaşlar burada bir erkek ölmüş.
Abla şu kafanın ne?
Hayır ya. Of ya. Of ya. Of ya. Of.
Oo! Bitti bitti bitti.
Arkadaşlar çok iyi trolleri yemiyorum.
Beni bekle.
Yaşasın. <laughs> Ben parayı aldım bile.
On artı param var.
Hadi gel gel hadi. Ben girdim.
Ben de.
Arkadaşlar Betül'le girdik ve gidiyoruz yeni bölüme.
Dur.
Aa, Mario bölümündeyiz. Ay.
Beni
Ee, e, arkadaşlar Mario'yum ben.
Mario mu? Ben Mario'da tuturum.
Arkadaşlar Betül Mario'nun noob'udur. Gerçek Mario'nun bu arada.
Ya!
O yüzden bu bölümü de pek yapabileceğini sanmıyorum.
Yere düştüm.
Woohoo!
Bit.
Ne oldu?
Bit. Özlem ben bunu sandım.
Ay arkadaşlar zıplayan kafayı gördünüz mü ya? Zıplayan kafa. Evet. Ay.
Nasıl?
Ne nasıl?
Sudan dedi.
Evet arkadaşlar. Ben mi daha vurayım yoksa Betül mü? Arkadaşlar iki saat her videoda Betül bekliyorum. Ama o beni beklemiyor. O da beni azıcık bekliyor olabilir tabi, az.
Zıplayan kafa. Evet.
Zıplayan kafada mısın sen daha ya? Noob ya. Kızlar gelin. Hayır bunlar yere düşmüş. Burada yoksa iki katlı kafalar var.
Zıplayan kafa.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar yine öldüm. Sen burada mısın?
Aa. Evet.
Evet evet evet. Evet evet.
Senin almadım.
Arkadaşlar burası kolay. Biz yapamıyoruz. Yoksa burası kolay. Acım acı bize işlemez.
Yere düştüm artık.
Evet arkadaşlar buranın taktiğini biliyorum. Ben o kadar Roblox prosu. Sen buraya gel abicim. Ben de şuradan geçeyim ablacığım.
Arkadaşlar ya ben nasıl o
Arkadaşlar ben o kadar noob değilim, merak etmeyin. Bu trolleri yiyecek kadar noob değilim. Evet. Arkadaşlar bu bölümde neden? Neden hep zıplıyor bunlar? Arkadaşlar korktum. Niye der misiniz yani? Hep bunlar zıplıyor bu bölümde. Neyse aman. Kaydırak bölümü. Yes.
Yedi orada. Hadi de.
Whee.
Dedim. Beni bekle, beni bekle, beni.
Arkadaşlar şükür Mario'dan kurtulduk.
Olmuyor. Neden boş kafa? Hem bir sürü param var.
Arkadaşlar kanat mı alsam? Yok ya, harcamayacağım.
Sana da bağla bekliyorum.
Yalnız alabilirim.
Harbiden.
Bak burada hava gidince zıplıyorsun Betül, tamam mı? Ama arkadaşlar işte burası zor işte, bakın buz var.
Kollarım ayaklarım.
Arkadaşlar burada ben bunun taktiğini biliyorum. O yüzden yani oradan başlıyorum.
Sadece bir de kafa var abla.
Nasıl yani?
Evet. Bak.
Ha orada evet var. Arkadaşlar burası kolay, sadece kaymamız için şey yapmışlar, bir de kafa koymuş. O kafa niye orada yürüyor? Bazıları da suda oluyor yani, o yüzden. Arkadaşlar bu bölüm ee, bu oyunun en kolay bölümü. Ay sen oraya girebiliyor musun? Bilmiyorum.
Sonunda karları.
Na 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 na. Arkadaşlar bu kafalar nerede ya? Ben bir türlü bulamadım onları. <laughs> Hadi şimdi dalga geçiyorum da.
Kış kış.
Fıya! Olmadı. Arkadaşlar hava atacaktım, olmadı.
Arkadaşlar bana abone olun. Çünkü ben de bazen çekiyorum arkadaşlar.
Ya arkadaşlar top beni geri attı.
Arkadaşlar ben de seçiyorum bazen diyor. Hı hı. Roblox.
Ee, Roblox daha çekmedin. Ama çekeceksin.
Evet. İnşallah bugün
Yani ne bugün ya, abartma. Şimdi evet. Burayı da geçelim. Hadi Betül. Bir türlü şu bölümü geçemedim ha. Evet, kaçıncı bölümdeyiz? Arkadaşlar dokuzuncu seviyeye geçeceğiz. Ay geldin mi? Hadi o zaman gir.
değil. On dokuzuncu.
Şimdi ee, dokuzuncu, on dokuzuncu değil.
Arkada abla.
Betül yanıma gel.
Dur.
Hatta ben senin yanına geleyim de.
Diyor mu?
Ya evet.
Dur ben bu.
Yok bitirmiyoruz ya. Yani şöyle kelebek kanatlarıyla bitirmek istiyorum.
Tamam hadi bitirelim.
<laughs> Arkadaşlar Betül hemen kıskandı.
Kuzu kafa.
Yani
Kuzu kafa.
arkadaşlar e, bekle bu kötü durdu ya, ben öleceğim.
Benimki kötü olmadı. Benimki kuzu.
Evet tamam.
Benimki kuzu. Abla muz kabuğu yeden almıyor.
Arkadaşlar
Çok.
çok para olduğu için canım.
<laughs>
İsraf etmeyelim. Evet, dansını seç Betül.
Ben de.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ben.
Bye.
Bye.
Bye.